Obezite nedir? Nasıl mücadele edilir? Başlamadan önce bu videoyu beğenerek daha fazla kişinin öğrenmesine vesile olabilirsiniz. İyi seyirler. En temel tanımı ile obezite hastalığı insan vücudundaki yağ oranının diğer tüm maddelerin oranından fazla olmasıdır. Burada bahsi geçen maddeler kemikler, kaslar, vücuttaki su oranı ve benzeri. Diğer bir tabirle obezite vücut ağırlığının boy uzunluğuna göre çok çok fazla olması olarak da tanımlanabilmektedir. Çeşitli diyetler ve uygulamalar ile obezite hastalığının önüne geçilmesi, tedavi edilmesi, kontrol altına alınabilmesi mümkündür. İleri düzey obezite hastalarında ise doktor müdahalesi gerekmektedir. Tüp mide, mide küçültme, gastrit bypass gibi tedavi yöntemleri doktor müdahalesi ile yapılan işlemlerdir. Obezite küçümsenmemesi gereken bir hastalıktır. Zira vücuttaki yağ dokusunda meydana gelen artış insülin direncini olumsuz etkilemektedir. Şeker hastalığı gibi kronik pek çok hastalığı da tetiklemektedir. Obezite belirtileri nelerdir? Obezitenin en temel belirtisi vücutta artan yağ oranı ve fiziksel olarak gözle görülen kilo alımıdır. Fiziksel görünüşün yanı sıra obezitenin bir takım sağlıksal belirtileri de bulunmaktadır. bir. Aşırı terleme. iki. Normalden çabuk yorulma. üç. Nefes alma ve solunum problemleri. dört. Horlama, uyku apnesi ve uyku problemleri. beş. Ciltte belirli yerlerde yağlanmaya bağlı sivilcelenme. altı. Sırt, eklem ve bel ağrıları. yedi. Özgüven azalması, psikolojik sorunlar. Obezite hastalığının ortaya çıkışı ise yiyeceklerden alınan enerjinin vücuttan atılamamasıdır. Yani en basit tabiriyle çok yemek tüketip az hareket etmektir. Vücuttan atılamayan bu enerji yağ olarak vücutta depolanmaktadır. Tekrar eden bu depolama işlemi uzun vadede kontrolsüz kilo alımına ve sonucunda da obezite hastalığına yol açmaktadır. Obezite hastalarının sayısı her geçen gün artmaktadır. Bunun bir sebebi de günümüzde pek çok insanın masa başına çalışıyor olmasıdır. Alınan fazla enerjiyi vücuttan atmaya vakit kalmamaktadır. Özellikle pandemi dönemi ile beraber obezite iyice yaygın hale gelmiştir. Ancak obezite ile az hareket ederek bile mücadele etmek mümkündür. Öncelikle kendinize sağlıklı bir beslenme programı oluşturmalısınız. Gün içerisinde tükettiğiniz gıdaların besin değerlerini ve içerisindeki maddeleri kontrol ederek yemelisiniz. İmkanlar dahilinde kalori takibi yapmak hayat kurtaracaktır. Yemeğinizi her zaman küçük porsiyonlarda ayarlamaya çalışın.
Abur cubur ve hazır yemek tüketiminden kaçının. Yüksek kalorili ama doyuruculuğu olmayan atıştırmalıkları tüketmeyin. Yemeklerden sonra hareket etmeye özen gösterin. Yürüyüş bile sindirim sisteminize ekstra bir avantaj sağlayacaktır. Belli aralıklarla tartılarak kilonuzu kontrol edin. Vücut kitle endeksinizi aşmadığınızdan emin olun. Su tüketiminize hem sindirim sisteminiz için hem de kilonuz için dikkat edin. Günde en az bir buçuk litre su tükettiğinizden emin olun. Su tüketimi aynı zamanda zayıflama konusunda da yardımcı bir rol üstlenmektedir. Yağsız süt tüketiminin yağların emilimini azalttığı bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Elinizden geldiğince yağlı yemeklerden sonra yağsız süt tüketmeye çalışın.